Eppiç Battle Simulator 2 oynayacağız. Anlamayanlar için aşağı linkini atacağım zaten. İlk önce bölümlerden başlayacağız. Sonradan da işte böyle şeylere geçeceğiz falan filan. Ki ben daha bunu oynamadan önce çok oynamıştım. Çok oynamıştım. Şimdi birinci bölüme geçelim. Geçtim, birinci bölüm çok kolay. Diyor ki birinci bölüm. 9 tane yumruklu var. Bunları nasıl yenersin? Bir bakalım, bunlara bir tane büyücü yeter. Hatta da bakalım, buna bir tane büyücü, bir tane de bombalı yeter. Tamam, tamam etme. Bir tane de bundan yeter. Bak bir büyücü bir tane, büyücü bir tane vurdu. Ya gitti adamların. Burada önce büyücüleri çok seviyorum ya. 19. bölümde değilim. İkiye geldik. Bak 19. bölümde değilim. Ben direkt 19. bölüme yollama. Bir tane dev. Arkasına da arkasına da arkasına da. Hadi arkasına ne koyayım? Dur, şey vardı. Bundan vardı. Şimdi 20 TL. Dur kapıyı kapatayım, ses geliyor. Kapan. Kapıyı kapattım. Deve bak lan. Ama yok. Gene at geliyor at. Ne yapıyorsun at? Sen neler yapıyorsun? Ata bak ha. Önce at herkesi peşine tutmuş sürüklüyor. Anlamadım, bu kadar mızrakın nasıl bir tane de 19. bölümde değilim. Okey, bari 10. bölümü oynayayım. Arkadaşlar şimdi size en zor bölümü göstereceğim. Evet, 10. bölüm. Burada ne var? Altın mızraklı. Bırakın bu. Neyse. Hadi başlayalım. Şimdi bir tane büyücü kulesi. Yok. Bir tane büyücü. Aslında bir tane büyücü, bir tane bombalı. Sonradan da menzilli olarak iki tane okçu. Başka ne koyalım? Bir tane bundan. Param etmiyor. Ne koyayım başka? Bir tane daha büyücü. Bir tane büyücü daha koyalım. Yok, bir tane daha bombalı koyalım. Evet, bombalı gider. Bombalı iyi gider. Haydi yenersiniz gençler. Siz yenersiniz. Bak bombalar öyle patladı ki. Resmen sadece büyülerle kaldı. Burasını yenmek çok zor. Anne yendik.
Hani epey zorladı bizi. Cidden bunu tekli yapacağım mı? Buna. <gasps> 20. bölümde. 20. bölümde şey geliyordu değil bak. 20. bölümde bu geliyor. Asla yenemeyiz. Yani şu anda hiçbir ihtimalimiz kalmamış bulunmaktadır. Hadi bay bay. Mem abadra. Şimdi 19. bölümünü nasıl yenerim? Nerede lan bu? 2 tane 3 3 2, 2 tane de bu kadar bombalar. Yanına da 2 tane büyücü. Böyle bu kadar da yener yani. Tek bir tane soktular. Neyse büyücüler yenemiyor. Büyücüler mancınıkları yenemiyor. Şansa bak. Yani o kadar büyü attılar. Demek ki ne yapacakmışız? Dev koymayacakmışız. Hepsini büyücü yapacağız. Öyle şeyler. Hadi ölün siz de. Ben ilk saat sizin ölmenizi bekleyemiyorum. Bu kadar büyü atıyorlar neden işe Son bir. Son bir. Atın gençler. Atın. Canınız pahasına. Ki evet. Canınız pahasına atıyorsunuz. Şimdi sıçtık. Bakalım 30. bölümde ne geliyor merak ettim. 30. bölümde. 30. bölümde ne geliyor? 40. bölümde. Birisi geliyor ama hiç anlamadım. Bölümde de birisi geliyor ama hiç anlamadım. Şimdi ben bunu nasıl yeneyim kardeş? Büyücü koysam ne? Bombalı koysam ne? Bu kadar büyücü değil. Haydi yap. Ben tekteyim. <coughs> Adamı yendim. Adamın okçuları geliyor. Kafaya bak lan. Adamı yendim. Adamın okçuları geliyor. Adamın okçuları geliyor. At at. Ama burası manyak gibi daha da iyi olur. Atıyor atıyor. Attı. Attı, kazandık. <coughs> Kazandık ya. Buna şimdi şey şakasını. Hepsini full level yapmış da gelmiş. Şimdi bunların nasıl yanayım kardeş? Şimdi bunlara 3 tane şey koyalım. Aynen. Bunlara bir dev arkasında, evet, arkasında bir tane büyücü kulesi koyalım. Başka kimse kalmadı mı? Ortaya ne koyayım? Ortaya da bir tane bundan, bir tane de bundan. Bir tane de bundan. Artık bu kadar diş görür yani. Bizim de o kadar paramız pulumuz yok. O kadar şey yaptım lan. Boş ver hepsini bu bala yaparım, olur biter. Şimdi şöyle bir taktik de var. Hepsini bombalı yapıyorum. Nerede bombalı? Hepsini bombalı yapıyorsun. Sonra ölmesin diye bir tane bundan koysun. Çünkü param yok. Böyle gitmeyen bir şey koyuyorsun. Oraya gitmeyen bir şey koyuyorsun ki bunlar orada patlamasın. Burada birkaç bakın. Taktiği gördünüz mü? Yani bombalar da ölür diye yanına da gitmeyen bir şey koyuyorsunuz. Ki bu sefer cidden yandık. Yani bu levele gideceğimizi hiç düşünmüyorum. Ne yapayım, bir tane bombalı koyayım. Şöyle bunu da koyayım. Arkadaşlar bir video kaç saniye oldu? Hiç bileniniz var mı? 15 dakikadan fazla yapamıyorum da. Yok, kaybettim. Aa, adamın tüfekleri çok iyi. O zaman bende de bir taktik var gençler. Atları sal. Atları sal. Arkalarına bunları sal. Buraya devleri sal. Burada yumrukları sal. Hadi bakalım. Buna da karşı gelin de görelim. Bak manyak gibi tarıyorlar. Ama buna manyak gibi tarıyorlar. 14 artı var ellerinde. Hadi. Hadi. Bir tane dev kaldı. Hadi. Ha gayret gençler. Yani birkaç tane tüfek sıktılar. Tamam. Buna bu taktik işe yarar. Hepsi burada patladı.
Acı hepsi ölürken patladılar. O zaman ne yapacakmışız? Dev Google indirmemiz gerek. Aslında burası oyunda şöyle bir imkan da var. Böyle kendine elde oynuyorsun, çıksın çık. Yeniden de para veriyor, bir sürü elmas veriyor. O yüzden ne yapacaksın? Yumruklu verse yumruklu berabere bitecek. O oyunda da oh pul para senin olacak. Bırak videoyu burada bir bitirelim. <coughs> Şimdi bunun biri de var. Onu da çekeceğim. Buna 100 like yok, 100 değil. 50 like gelirse bunun birini de çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Like de atın. Hadi bay bay. Durun.